Trabzon Sınav Koleji, yirmi yılı aşkın eğitim tecrübesine sahip kurucu ve yöneticileriyle Trabzon'un en büyük kampüs okulu. Trabzon Sınav Koleji. Anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise kademelerinde uluslararası alanda kabul görmüş eğitim yaklaşımlarıyla öğrencilerini çağın yapay zeka teknolojisiyle destekleyen okul. Site to Site modeliyle İngilizce konuşturan okul. The Self I D ile birebir takipli Big Five üç yüz altmış derece kişilik envanteriyle öğrencilerini ulusal ve uluslararası sınavlara hazırlayan, akademik başarısı yüksek, saygın, özgüvenli, topluma ve çevresine duyarlı bireyler yetiştiren okul. Öğrencilerine uluslararası mavi diploma veren okulumuz, yabancı dil alanında dünyanın en büyük akreditasyon kuruluşu EAQUALS tarafından akredite edilmiştir. Okulumuzda İngilizce eğitimde kullanılan tüm içerik ve kazanımlar başta C E F R olmak üzere uluslararası norm ve standartlara göre yapılmaktadır. Okulumuzun derslikleri, çalışma salonları, kütüphanesi, spor salonları, bahçeleri, laboratuvarları, müzik sınıfları, drama odaları, konferans ve gösteri salonları, STEM workshop, yemekhane ve kafeteryasıyla öğrencilerin her türlü ihtiyacına cevap vermektedir. Akademik çalışmaların yanı sıra spor ve sanata da önem veren okulumuz, öğrencilerini sınavlara ve yarışmalara hazırlanma sürecinde de desteklemektedir. Sporda ve sanatta elde edilen birçok ulusal ve uluslararası başarıda katkı sahibi olmaktan gurur duyuyoruz. Trabzon Sınav Koleji, büyük düşünüp hedefini yüksekte tutan herkes için.